Evet, kongrelere dair bir soru. Milli mücadele döneminde Mustafa Kemal kongrelerden hangisine katılmamıştır, hangilerine katılmamıştır diyor arkadaşlar. Kongreleri bölgesel ve e, ulusal olarak ikiye ayırıyoruz. Bu anlamda ortak olan kongremiz hangisi? Erzurum değil mi? Toplanışı bakımından bölgesel, kararları bakımından ulusal. Arkadaşlar Erzurum'da Mustafa Kemal bir fiil bulunuyor. Bakıyoruz, Afyon Kongresi Mustafa Kemal'in katılmadığı kongrelerden birisi. Batı cephesiyle ilgili çalışmalar yapılıyor fakat e, direkt olarak Mustafa Kemal Afyon Kongresi'ne katılmıyor. Mesela Batı bölgesinde Balıkesir Alaşehir kongrelerine de ne yapıyor? Katılmıyor. Ama Pozantı Kongresi arkadaşlar Mustafa Kemal'in yine direkt olarak katılmadığı kongreler. Baktığımızda birincisi Pozantı katıldığı, ikincisi de hangisi? Erzurum. Arkadaşlar katılmadığı kongre ne oluyor? Afyon Kongresi oluyor. Katıldığı kongreleri unutmayın. P E S diye kodlayabiliriz. Pozantı, Erzurum, Sivas kongrelerine bir fiil Mustafa Kemal kendisi katılıyor arkadaşlar.